Eyyüzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tekulu limen yuktelifu fi sebilillahi emvat. Ve ve la killa teş'urun. Ve la nebluvenneküm bi şeyin minel hafi vel cüvayi ve nafsi minel envali vel enfusi ve semerat ve beşiri sabirin. Ellezine izâ esâbetün musibetün kalü <laughs> ve inna lillahi ve inna ileyhi raciyun. Ülâike aleyhim salavatü min rabbihim ve rahmetü ve ülâike humul muhtedûn. İnne safa vel mervete min şiâirillâ fe men haccel beyti evi temerra fe lâ cünah aleyhi ey yetavvefe bihim. Ve men tetavvea hayran fe innallâhe şakirun İnne allazîne âmenû mine'l-beyyinâti vel huden min bâdemâ beyyenehû lin-nâsi <Sessizlik> fil kitâbi ulâike lân yehmulû ve lâ yehmulûn. İllellezîne tâbeû ve aslihû ve beyenû fe ulâike tübû aleyhim ve netevâbur rahîm. İnnellezine keferu ve matu ve hum küffarun ulaike aleyhim lanetullahi vel melaiketi ve nasi ecmeyin. Halidine fiha la yuhaffefu anhum azabu ve la hum Ve ilahu kim ilahu vahid la ilahe illa huve'r rahmanur Subhan rabbike rabbil izeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve elhamdülillahi rabbil alemin Tekabbel minna ve şemerzen ve bi hürmetil Fatiha